Merhabalar çocuklar. Bugün sizlerle toplama yapacağım. Ama toplamada bilinmeyen sayının ne olduğunu e, tespit edeceğiz. Yine tabii ki bildiğimiz bir konu. E, burada hemencecik pratik yapıp ödevlendirmeyle bu konuyu bir kez daha hatırlayalım dedim. Hazır mıyız? Evet. O zaman elinize bir tane kağıt alın, bir de kalem alın. Ben size sorduğum zaman hemencecik kafanızdan yapın, cevabı bağırın bakalım. O zaman başlayalım. Niye arabayı, dev, e, dinozorları koyuyorum biliyor musunuz çocuklar? E, dikkatinizi çeksin de televizyona bakabilirsiniz diye veya işte telefona bakabilirsiniz diye oyuncak paylaşıyorum size. Şimdi aşağıda tablolarda işlem sonuçları verilmiştir. İşlem sonuçlarına göre verilmeyen toplananları bulacaksınız. Toplanan ne demekti? Toplanan. Şurada kısaca hemen bir kağıda ben ne demek olduğunu ifade edeyim size. Şöyle diyelim. Diyelim ki altı ile beşi toplayacağım. altı ile beşi topluyorum. altı beynimde beş parmağımı açtım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir veya altı beynimde yedi, sekiz, dokuz, on, on bir kapatarak on bir. Birler basamağı bu şekilde sıralanır. Onlar basamağı buraya yazılır. Örneğin şu şurada, şu şurada, on birin biri de burada, böyle bir şey yok. Hayır, bu şekilde bu yanlış bir sıralama. Birler basamağı birler basamağının altında, onlar basamağı onlar basamağının yanına, bakın hepsi aynı hizada ve bu da onlar basamağının. Şimdi gelelim asıl mevzuya. Toplamada her işlemin bir adı vardır. Nedir bunun adı? Toplanan. Niye? altı ile beşi topladığım için bunların adı toplanan. Bu da toplanan. Bunun adı da toplam. Toplam. Anlaştık? Evet, toplanan, toplanan, toplam. Peki verilmeyen, verilmeyen toplananlardan diyor birisini bulmamız gerekiyor. O zaman yapacağımız işleri şöyle bir gözden geçirelim. Şimdi burada beş ile altıyı toplamış. Bu toplam oluyor. Şu kısım toplam. Yani bunun sonucu. Şuradaki sütunun sonucu burası olması lazım. Toplam. İçeriye kadar girdi ama şöyle de yazabilirdim bunu. Toplam.
Evet. altı, beş daha on bir eder. Buraya beş yazdım. yedi. yediden on bire kadar sayacağım çocuklar. Parmaklarım kapalı. yediden on bire kadar. Parmaklarım kapalı vaziyette geliyorum ve yedi, on bire kadar geleceğim. yediden on bire kadar. yediyi elimi koydum. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Kaç parmağımı açtım? Görebiliyor musunuz? Biraz daha e, küçülteyim mi? Tam, tam dört parmağımı açtım. Hemen buraya ne yazıyorum? dört yazıyorum. Şimdi sırada sekiz var. sekizden on bire gideceğim. sekizden on bire gideceğim. sekiz burada dursun. on bire kadar sayıyorum. Parmaklarımı kapattım. Parmaklarımı kapattım. on bire kadar gideceğim. Kaça kadar? on bir. sekizden başladım. sekizi buradan sayıyorum. sekiz, dokuz, on, on bir. Kaç parmak açtım? üç parmak açtım. Hemencecik buraya üç yazıyorum. Alttaki sayı dokuz. Kaça kadar gideceğim? on bire kadar gideceğim. Kaça kadar? on bir. on biri belirgin yaptım. dokuzdan başlıyorum. Parmaklarımı kapattım. dokuzdan burası dokuz, on, on bir. iki eklemem gerekiyormuş. ondan on bire gidebilmek için bir eklerim. Tabii on, bir daha on bir. Şimdi geldim şuraya. Bunu diğer kalemimle yapayım size. Toplananlar ikisi toplanıp toplam on yedi olması lazım çocuklar. Bu yedi, on ekleyince on yedi olmuş. Şimdi şurayı sıralayalım. sekiz. sekizi bakın gösteriyorum buradan. sekiz. Buradan saydım sekizi. Kaça kadar gideceğim? on yediye kadar. dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Diğer elimi getirdim. on dört, on beş, on altı, on yedi. Toplamda tam şu kadar parmağımı açtım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Demek ki ben buraya tam dokuz yazacağım. Hemen buraya geldim. Bu dokuz. dokuzdan on yediye kadar gideceğim.
dokuz. Parmaklarımı kapattım. on yediye kadar gidiyorum. Burası dokuz çocuklar. on yediye bakın. Şuradaki dokuzdan buradaki on yediye gideceğim. dokuz, parmaklarımı kapattım. Başlıyorum on yediye kadar saymaya. on, dokuzdu ya on. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on yediye kadar. Evet. Toplam sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buraya sekiz yazmam lazım. Dikkatimi çeken bir şey oldu. Yukarıdaki işlemin tersi. dokuz buraya, sekiz buraya geçti. Toplam dokuz, sekiz daha on yedi yapar. Şimdi on, on yedi olması için buraya hemencecik on yedi pratikte kazanmamız gerekiyor. on birden on yediye kadar saymam lazım. Buradayım çocuklar. Hemencecik şuradayım ve on yediye kadar gideceğim. on bir, on biri tuttum. Parmaklarımı kapattım. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi. Toplam kaç parmağımı açtım? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı parmakla on yedi etti size. Şimdi geldim on ikiye. on ikiyi buradan hemencecik dokundum ve on yediye kadar gideceğim. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Kaç parmak açtım? beş parmak açtım. Buraya da beş yazacağım. Şimdi size o zaman ödev paylaşımı yapabilirim. Nasıl yapabilirim? Bu işlemleri, şuradaki işlemleri şöyle, İsterseniz bunu da yapalım. Sadece şu mavileri size ödev paylaşayım. Tamam. Tamam. dört. on daha on dört yapmış. beş. on dörde gideceğim. beşten on dörde. Hadi gidelim. beş. Parmaklarım kapalı. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir, on iki, on üç, on dört. Kaç parmak açtım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz parmak açtım. Buraya dokuz yerleştirdim. Şimdi diğer sorudayım. altı, on dört. altıdan on dörde gideceğim. Kimden? altıdan on dörde. Çünkü şuradaki toplananı bulmam lazım. altı. Hemen sayıyorum altıdan sonra yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Kaç parmak saydım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, sekiz parmakla altı, sekiz daha on dört etti. Şimdi yedide sıra. yediden on dörde gideceğim. yedi, yedi daha on dört eder. İsterseniz sayalım. Ben biliyordum pratikte. Çünkü iki tane yedi on dört eder.
Evet, parmaklarımı kapattım. yedi, sekiz, yediyi buradan sayıyorum. yedinin ismini burada söylüyorum. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Evet, buldum bakın yedi. sekiz. sekizin üzerine ekliyorum. sekiz, çünkü bu şurası sekiz bakın. sekizden on dörde gideceğim. Evet, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, altı ekledim. dokuzdan on dörde gidiyorum. Şurada dokuz var. Hemencecik dokuzdan on dörde gitmek için parmaklarım hazır. dokuzu buradan sayıyorum. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Hop, beş taneymiş. Gördünüz mü? Ben neredeyse devam ediyordum. Ya bir tek siz mi yanlış yapacaksınız? Ben de yanlış yapabilirim. Yanlışları yapa yapa doğruları öğreniriz çocuklar. Her zaman kural budur. Şimdi deftere yapacağımız ödev grubumuz şurası. Burasını deftere yapacağız. Tamam. Şimdi bir tane daha var. Onu da paylaşayım. Bu da hani ok atıyorsunuz ya, hedef noktası. İşte o hedef noktasının tam ortasındaki işlemleri de birlikte yapacaksınız. Tamam. Şunları da bulun. Bunları bana telefon üzerinden yapıp atabilirsiniz. Tamam. Bu telefon olsun, hadi bakalım. Bunu da telefon üzerinden yapabilirsiniz. Çünkü basitler. Hemencik tık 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 yazıp bana atabilirsiniz. Tamam. Şimdi, şimdi sırada ne var? Şimdi sırada problemleri var bunların. Nasıl problemler bakalım. Bu problem diyor ki bir dalda altı kuş vardı. Bakın görsel problem. Bir dalda altı kuş var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Daha sonra bu dala üç kuş daha kondu. bir, iki, üç. Toplam kaç kuş oldu diyor. Aa, ne var bunda? Hepsini sayarım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve şuraya cevabı şakkadak yazarım. Yazdım mı? Yazdım. İyi. O zaman geldim buraya. Bir dalda, başka bir soru şeklinde soruyor bunu bakın. Bir dalda altı kuş vardı. Dala konan diğer kuşlarla birlikte, şu bakın kondu bunlar. Bunlar konmak üzereymişler. Tamam, daha konarsa diyor hani.
Şu kadar daha konmuş diyor. Konan diğer kuşlarla birlikte dalda dokuz kuş var. Yani şurayı soruyor bize çocuklar. Şuradaki toplananı soruyor. Ne yapıyorduk? altıdan dokuza kadar gidiyorduk. Parmaklarımızı kapatıyorduk. altıdan dokuza gidelim. altıyı buradan söylüyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın parmaklarımız altıdan dokuza gidene kadar bize hemencecik yardımcı oldu. Peki bunu değiştirmiş, diğer toplananı sormuş. Aynı problem yine diğer toplananı soruyor. Diyor ki bir dalda altı kuş daha konunca dalda dokuz kuş oldu. Şurayı soruyor. Bakın az önce altı kuş vardı. Dala konan diğer kuşlarla birlikte dokuz kuş oldu diyor. Burada da şu kısmı soruyor. O zaman altıdan nereye kadar gideceğim? dokuza kadar gideceğim. altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani burası yine üç oldu. Evet, bir daldaki kuşların üçü uçmuş. Bu dalda kaç kuş daha uçarsa dokuz kuş uçmuş olur. Tabii ki yine çok basit. Ne yapıyorsunuz? Bizim yapmamız gereken üçten, şurada üç var. üçten dokuza kadar parmaklarımızı kapatıyoruz ve sayıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Toplam kaç parmak açtım? altı parmak açtım ve buraya altı yazacağım. Arkasında ne var? Evet. Arkasında da böyle bir işlemimiz var. Birinci işlemde altı tane tokam vardı. altı tane tokam vardı. dört tane de kardeşim verdi. dört tane kardeşi verdi. altı, dört daha on eder. İsterseniz buradan tokaları sayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Toka sayılarını bulduk toplam. Şimdi geldim hemencecik buraya. altı bilyem vardı. Evet, altı bilyesi vardı. Kardeşimin verdiği bilyelerle kardeşinin ne kadar bilye verdiğini bilmiyor ama toplam on bilyesi olmuş çocuklar. O zaman benim kardeşim bana ne kadar bilye verdi acaba? Nasıl buluyordum? altıdan ona kadar parmaklarını kapat ve say. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hop. Kaç parmak? dört parmak kardeşinin verdiği bilyeler. Hemencecik atlıyorum diğer soruma. O sorum diyor ki bir miktar tokam vardı.
dört toka daha aldım. Yani şuradaki tokayı bana söylemiyor. Bir miktar diyor. dört toka daha aldım. Toplam on tokam oldu. Ne yapmam lazım? Önceki tokalarımı bulmam gerekiyor. Ama yine aynı. Aynı teknik. Al dörtten ona kadar gidiyorum. Kapattım parmaklarımı. dört burada belirgin bakın. dörtten ona gideceğim. dördü şuradan sayıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu kadar saydım. Bir de bu on. altı parmak saydım. Tamam. Evet, altı parmağımı da saydım. Şimdi geldim diğer son soruma. Yani bu grubun son sorusu. Bir tane zor soru soracağım size. Birkaç tokam vardı. Evet, birkaç tokası varmış. altı toka daha almış. on tokası olmuş. Buradaki toplananı soruyor. Şimdi yapacağım işlem altıdan ona kadar gitmek. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kaç tane toka lazım? dört tane toka lazım. Bunlar bize göre biraz daha basit sorular tabii ki. Ama ben size başka zor bir soru sorayım mı? Hadi bakalım o zaman. Ben eminim yapabilirsiniz. Hazır mıyız? Şimdi ben sekiz yaşındayım. Ne diyor? Renkli renkli kalemlerle yapacağım çocuklar. Bunlarla ilgili daha önce de birkaç defa yine paylaştım sizlerle. Ee, renkli kalemlerle yapacağım. Ben dokuz yaşındayım. Ben dokuz. Aynen kelimeleri yazıyorum. Bakın ne yazıyorsa. dokuz yaşındayım. Ablam benim yaşımdan, benden, benden diyor bak, benden, benim yaşım. Benim yaşım, benden diyor bak. Benden sekiz yaş büyük. Artı sekiz. Ablamın yaşı bu. Ablasının yaşı. Benden sekiz yaş büyük. Ben kaç yaşındayım çocuklar? Hı? Ben kaç yaşındayım? Veya buraya ben de yazabilirim. Benim yaşımdan, benim yaşımdan diyor sekiz yaş büyük. Ben dokuz, ablam. Bu ablası, bu da ben. Benim yaşımdan sekiz yaş büyüktür. İkimizin yaşları toplamını soruyor. Yani şunu ve şunu. Ama lütfen kelimeye dikkat edelim. Ablam benden sekiz yaş büyük. Ablama eşittir, şuraya eşittir diyelim. Ben dokuz yaşındayım. Benim sekiz yaş büyüğüm. Büyük olduğu için ben dokuz yaşındayım. Artı bir de sekiz yaş var ya. Kaç eder çocuklar? dokuz. Aklımda on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi etti. Ablam kaç yaşındaymış? on yedi. Bakın ablası on yedi. Ben kaç yaşındayım? dokuz. Ablası da on yedi. Değil mi? Ben derken kendi benden bahsetmiyorum çocuklar. Problemdeki beni söylüyorum. Ben dokuz yaşında olsaydım ooo. Kaç yaş sınıfında oluyordum? üçte oluyordum. dörde geçecektim. <laughs> Tamam. Şimdi ablasının yaşını bulduk mu? Bulduk. Ee, çocuğun yaşını da bulduk. Biliyorduk zaten. Çocuk dokuz yaşında. Ablası sekiz yaş fazla. Böylelikle ablası on yedi yaşında. Şimdi ikisinin yaşlarını istiyor bizden. Ne istiyor? İkisi. Kim bu ikisi? dokuz ile on yedi. on yedi artı dokuz eşittir. on yediye dokuz ekleyeceğim. Alt alta yazmak isterdim. Çünkü onluk var. Ee, hem de yer şöyle sıkıntılı olabilir diye. İsterseniz biraz sonra alt alta da yazabilirim. on yediyi beynime attım. dokuz parmağımı açtım. Açıyorum dokuz parmağım. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. yirmi altı etti. Hop. İşlemin sonucu yirmi altı. Anlaştık. Tekrar etmeyeceğim, kafanızı karıştırırım. İsterseniz videoda yeniden tekrar tekrar beni dinleyebilirsiniz. Zor değil. Sadece bakın bu, bu tarz sorulardan her videomda bir tane paylaşmaya çalışıyorum. İkinciyi paylaşmayayım isterseniz kafanız karışır. Örneğin bu birinci soru. Şöyle açayım ben size birinci soruyu. Açmamışım. Birinci soru çok basit. Eda'nın kırk yedi, Ela'nın da on üç tokası varmış. Şuraya Eda yazarsınız. Eda kırk yedi tane. Ela'nın, direkt Ela diyor bak Ela'nın. Ne diyorsa onu söylüyorum çocuklar. Ela'nın on üç tokası var ve ikisinin toplamı, yani şu bir ve iki. İkisinin sizden toplamını istiyor. Ne dediysem onu yazdım. Başka hiçbir şey yazmadım. yedi ile üçü topluyorum. yedi, üç daha on eder. Şuraya yazdım onu. Sıfırını buraya yazıyorum. Hop. Buraya onlar basamağını atıyorum. Çünkü onun biri onlar basamağına ait. Hop burada bir, dört daha beş, bir daha altı eder. Tamam. Evet.
Az önce zor olarak söylediğim problemin bir benzerini ben buraya yazdım çocuklar. Şimdi beni bir daha dinlerseniz e, problemle ilgili sıkıntılarımızı gidereceğiz. Baştan ve çok güzel okuyarak devam etmeliyim. Ben üç yaşındayım. Kaç yaşındaymışım ben? üç yaşındaymışım. Ben üç yaşındayım yazıyorum buraya bakın. Ben üç yaşındayım. Yazdım mı? Tamam. Abim, bir de abisi varmış. Abim benden dört yaş büyük. Ben diyorum buraya artı dört yaş büyük. Yani bu bene benim yaşımı yazacaksınız, bir de dört yaşı yazacaksınız. Bulalım. Ben kaç yaşındaydım? üç. Hemen buraya üç yazdım. Şu dördü de buraya getirdim. üç, dört daha yedi eder. Bu yedi sayısı abimin yaşı. Abimin. Fazla zorlamayacağım. Sadece bu kadar anlattım. Abimin yaşı. Peki o zaman ikimizin yaşları toplamı. Abim yedi, ben üç, topladım on etti. on yaş. Tamam. Bu kadarcık. Sizlere kolay gelsin. Bununla ilgili yarına problem atacağım size. Tamam. Şimdi çocuklar, e, videoyu bir gün önce çekip atıyorum. Bazen unutuyorum içinde ne oldu ne bittiğini. Videoda paylaşayım dedim ben bunu. E, bu iki soru zor olan soru. Bunu en sonki sorunun çözümüne göre cevaplandırıyorsunuz ve bana paylaşıyorsunuz cevapları. Oldu mu? Bu şekilde bunların her ikisi de deftere yapılıyor. Nereye yapılıyor? Deftere. Buraya yazdım. Deftere. Hadi bakalım. Zor gibi ama sadece burada bizi tabii ki anlam farklılığına düşüren bir şey var. Onu hemen bulduk mu cevaplamış oluyoruz. Hepinizi öpüyorum. Kendinize kolay gelsin. İyi çalışmalar.